Herkese İstanbul'dan selamlar, sevgiler. Bugün yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın çok sayıda bize sosyal medya hesaplarımızdan yöneltmiş olduğu bir konuyu anlatmaya çalışacağım size. Nedir bu? Ben yurt dışında yaşıyorum. Türkiye'ye ne zaman dönsem ya da Türkiye'ye dönsem mi? Ya da yılın belirli bir kısmını Türkiye'de yaşasam, geri kalan kısmını da yaşamış olduğum ülkede mi geçirsem diye çok sayıda soru var değerli izleyicilerimiz. Özellikle sadece tatil için Türkiye'ye gelen pek çok vatandaşımızın bu durumu öğrenmek istediğini görüyor ve anlıyoruz. Peki Türkiye'ye dönüş yapılabilir mi? Türkiye'ye gelinebilir mi? Ya da Türkiye'de yaşamak için hangi şartlara sahip olmak gerekiyor? Bunları konuşacağım. Şu anda İstanbul'da Bakırköy'de Yeşilköy sahilindeyim. Hem bu sohbeti sizlerle yaparken etrafı da göstermeye çalışacağım size. Bunun yanı sıra bu konuyla ilgili sizlerin de görüşlerini videonun altına yazmanızı rica ediyorum. Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız da mutlaka bu videonun altındaki abone ol tuşuna basmanızı rica ediyorum. Ücretsizdir. Yeni videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız ve bize destek olmak istiyorsanız abone olmanız çok çok önemli. Yorum yapmanız da çok çok önemli. Peki hemen başlayalım. Evet, birinci temel faktör şu arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı artık yaşamış oldukları ülkelerden çok sıkılmış vaziyetteler. Vatan hasreti ya da artık özüme dönmek istiyorum, ait olduğum yere dönmek istiyorum diye insanların çeşitli talepleri var, beklentileri var. Gayet normal. Ekonomik nedenlerden dolayı pek çok vatandaşımız Türkiye dışında yaşamak zorunda. En temel faktör bu. Şimdi arkadaşlar şunu artık bilmemiz lazım. Hani diyoruz ya, beni takip eden pek çok izleyicimizin bileceği üzere Avrupa artık eski Avrupa değil, Almanya eski Almanya değil. Artık Türkiye'de eski Türkiye değil arkadaşlar. Ekonomik olarak Türkiye'de şartlar eskisi kadar kolay ve rahat değil. Dövizin ne kadar yüksek olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Şu anki ortamda faizin ne kadar yüksek olduğunu biliyorsunuz. Türkiye'de yaşayabilmek için eskisi kadar para değil, eskisinin belki de 10 katı. Evet, 10 yıl önceye göre söylüyorum, para gerekiyor. Bir kere Türkiye'ye dönecekseniz eviniz yoksa kesinlikle ama kesinlikle dönmeyin. Çünkü kiralar çıldırmış vaziyette. Baktığımız zaman özellikle büyük şehirlerde 2+1, yani 2 oda bir salonun İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi büyük şehirlerde minimum 25 bin lira olduğunu görüyoruz. Anadolu'ya gittiğinizde de bu rakam çok değişmeyecektir. Ben dip rakamları söylüyorum. Anadolu'da da 20 bin lira.
Bu en temel faktörlerden bir tanesi. Eğer siz bir eve sahip değilseniz ben Türkiye'ye döneceğim, işte kirada oturacağım, iş yapacağım, çalışmaya çalışacağım falan gibi hayaller kurmayın. Bunların hepsi sizi yanıltabilir. Bir de şunun altını çiziyorum. Türkiye'ye gittiğinizde tatil kafasıyla gidiyorsunuz. Yani orada yaşama kafası değil. Dönmek istiyorsanız 6 ay bir Türkiye'de kalın. Durumu, etrafı, arkadaşı, eşi, dostu, akrabayı o zaman tanıyabilirsiniz. Yani vatandaş gitmiş bundan 20-25 sene önce yurt dışına, ben Türkiye'ye dönmek istiyorum diyor. Tatil kafasında geliyor, cebinde parası, oteller ya da turizm noktalarında geziyor. Ha, Türkiye çok güzelmiş diyor. Türkiye'deki en temel gider kalemlerinden bir tanesi pek çok yerde olduğu gibi yiyecek, içecek. Şu anda Türkiye'deki market fiyatlarına baktığımız zaman maalesef Avrupa'nın pek çok ülkesinden daha yüksek olduğunu görüyoruz. Şu anda en düşük emekli maaşı 16.881 lira. Asgari ücret de arkadaşlar 22.000 TL. Yani bu fiyatlarla vatandaşın geliri arasında uçurum var. Sizin evinizin olduğunu varsaydıktan sonra bir kere aylık minimum 60.000 TL gelirinizin olması gerekiyor. 60.000 liranın altında bir gelire sahip olmanız sizi mutlu etmeyecektir. Yani cebinizde en az 1300 euro her ay nakit para bulunması gerekiyor. Faturalarınız, bunun yanı sıra işte temel gıda giderleriniz için cebinizde 60.000 TL'nin olması gerekiyor. Nereye giderseniz gidin 60.000 TL'nin altında, yani dağın başındaki bir köyde yaşasanız dahi 60.000 lirayla ucu ucuna geçinebilirsiniz. Tabii görünmeyen masraflar var, sağlık masrafları vesaire. Bu sağlıkla ilgili şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar, Türkiye'de sağlık ve eğitim artık, üzülerek söylüyorum bunu, özel sektörün eline geçmiş vaziyette. Allah korusun ciddi bir rahatsızlığınız olduğu zaman özel bir hastane size baktığı zaman bir operasyon ya da başka bir şekilde hastaneye ihtiyaç duyduğunuzda yandınız diyebilirim. Devlet hastanelerinin pek çoğunda, özellikle de büyük şehirlerde randevu alabilmek mucize olmuş vaziyette. Eskiden evet sağlık sistemimiz çok çok iyiydi. Ancak maalesef artık insanlar hekimlere ulaşamıyorlar. Sağlık sisteminde büyük problem var. Yani sözün özü şu. Diyorlar ki param varsa git özel sektörde muayene ol. Özel sektördeki özel hastanelere gidiyorsunuz. Ateş pahası servet ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Eski Türkiye yok derken bunun için anlatıyorum bunları. Bunun yanı sıra bir diğer önemli konu.
Şimdi yurt dışında yaşayan bazı vatandaşlarımız Türkiye'de işte işler yapmak istiyorlar, ticaret yapmak istiyorlar vesaire. Saygı duyuyorum. Ancak şu anda Türkiye'de mevcut ekonomik durumdan dolayı ticaret yapmayı düşünmek çok yanlış. Hal böyle olunca siz ayda 60.000 TL artı bir eviniz yoksa Türkiye'ye dönmekle ilgili bir hayal kurmayın. Bakın şu anda Türkiye'nin pek çok noktasında çocuğu olanlar için söylüyorum. Eğitim kalitesi düşüyor arkadaşlar. Düşmüş vaziyette zaten. Yine sistem sizi özel okulların kucağına atıyor. Aynı hastanelerde olduğu gibi. Hal böyle olunca vatandaş ne yapıyor? Her ay ciddi bir miktarda parayı da çocuğu olanlar özel okullara ödemek zorunda kalıyor. Yani Türkiye eskisi gibi rahat, uygun, ucuz değil derken altını doldurmaya çalışıyorum. Bunları söylerken sakın yanlış anlamayın. Tabii ki imkanları olanlar, özellikle ekonomik durumu iyi olan insanların yurt dışında yani vatan hasreti çekeceğine ya da kendisine ait olmayan, kendisini ait hissetmediği bir yerde durmasını da çok fazla ben mantıklı, makul bulmuyorum açıkçası. Peki değerli izleyicilerimiz, ne yapmak gerekiyor? İmkanı olan herkesin, ben Türkiye'de özellikle şu dönemde gayrimenkul yatırımı yapma imkanı varsa yapmasını tavsiye ederim. Şu an Türkiye'de evler bundan bir yıl sonrasını düşündüğümüzde bana göre uygun arkadaşlar. Evet, birileri buna katılmayabilir ama bu bir yıl sonra ortaya çıkacak olan bir durum, benim de öngörüm. Çünkü ev fiyatları, arsa, tarla fiyatları şu anda 3 yıl öncesinin seviyesine gelmiş vaziyette. Ben birilerinin eğer yatırım yapmayı düşünüyorsa gayrimenkule yatırım yapmasını tavsiye ederim. Tabii ki fiyatı balon olanlar, şişmiş olan yerler var. Onlardan uzak durmak gerekiyor. İyi bir araştırma yapmak gerekiyor. Bununla ilgili de arzu ederseniz yine Housepoint ile irtibata geçebilirsiniz. Türkiye ile ilgili görüşlerimi size anlatmaya çalıştım. Umut ediyorum ki bir nebze olsun sizlere faydalı olmuştur. Özellikle uzaklarda yaşayan, uzun zamandır Türkiye'ye gelemeyen vatandaşlarımızın beklediği bir video olduğunu biliyorum. Yani hesabınızı, kitabınızı iyi yapmanızı tavsiye ederim. Aksi halde üzücü sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Peki, bu dakikaya kadar anlatmış olduklarımla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne görüşlerinizi yazınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca Instagram başta olmak üzere tüm sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilir, sorularınızı yöneltebilirsiniz.
Hala abone olmadıysanız da mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Ve bu konuyla ilgili görüşlerinizi de lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazın. Yorum yapmak istemeyenler de bir nokta dahi olsa yorum bölümüne lütfen nokta işareti de olsa lütfen koyun ki YouTube'un algoritması bu videonun daha çok izlenmesini sağlasın. Daha çok insana ulaşalım, katkı sunun derim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.